Evet arkadaşlar, şimdi bu Edirne'de Muradiye Camii'ne geldik. Hemen bu Kırkpınar Meydanı'nın yukarısında oluyor. En eski camilerden bir tanesi bu, Osmanlı'nın yapmış olduğu. Bismillahirrahmanirrahim dedik ve içeri girdik avlusuna. Tabii böyle buralar biraz bakımsız. Çünkü aşağıda bir tane o seyyar satıcıyla falan konuştuk, görüştük. Dedi yani Edirne, yani bu merkez şu ileriye kayıyor dedi. Oraya kampüs yapıldı, üniversite yapıldı dedi. O yüzden 6000 tane öğrenci var dedi. Yani para o tarafta dönüyor dedi. O yüzden merkez o tarafa doğru kayıyor dedi. Yani dükkanlar, mağazalar olsun, her şey olsun. O tarafa doğru kayıyor dedi. Şimdi ismini de söylediydi ama unuttum ben. İşte burası da Osmanlı'nın ilk dönemlerine ait bir cami. Çok eski bir cami. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. O da çok sıcak. Bu şekilde yavaş yavaş işte geziyorum sizin için arkadaşlar. Neşadi Dede diye hemen bu baş tarafta var bir mezar yazmışlar. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Esselamun aleyküm ya ehli gubur. Selamımızı verelim toplu halde cümleten. Sel çıkma oğlum. İşte böyle burada var. Bir tane okuyalım bakayım. Şimdi diyor İngilizler tarafından zulmen Edirne'ye getirilen ve burada vefat eden Şeyhülislam Musa Kazım Efendi'nin kabri şerifi, ruhuna diyor Fatiha okuyun. Okuyacağız inşallah. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Selamun aleyküm ya ehli kubur. Şimdi 3 İhlas bir Fatiha okuyacağız Allah'ın izniyle. Hemen şu gördüğünüz parmağımın ucundaki kabir. Bu şekilde Şeyhülislam Musa Kazım Efendi'nin ruhu, kabri şerifi böyle burada. İşte bu cami Muradiye Camii. Çok Osmanlı'nın en eski camilerinden bir tanesi böyle buraya yapmış oldu. Şimdi inşallah gireceğiz. Ana kapısı neresi hep beraber görelim.
Abi ben de açıyorum.
Açıyor.
Ben de açıyorum.
Aferin. Burası ana giriş kapısı Muradiye Camii.
Nerede benim kadar?
1436. 1436'da yapılmış. Muradiye Camii ait olduğu vakıf diyor 2. Murat Vakfı, yaptıranı Sultan 2. Murat.
2. Murat tarafından 1437-1447 yılları arasında yapılmıştır. Külliyenin diğer yapılan olan imaret, Mevlevi tekkesi, semahane ve mektep günümüze ulaşmamıştır diye. T ters T planlı taphaneli camilerdendir. Ana mekan mihrap aksinde arka arkaya iki kubbeyle örtülmüştür. Girişte kubbe sağ ve solda eyvan şeklinde kubbeli tuphaneler açılmaktadır. Muradiye Camii restorasyon yapılmış tabii tekrar ama 1437 yılında inşaatına başlanmış 2. Murat tarafından. İşte bu şekilde arkadaşlar. İşte içerisi de bu şekilde. İşte talebeler var burada, çocuklar ders görüyor. Ta o zamandan günümüze kalan bazı çiniler böyle üzerindeki yazılar. Bakın 1437 yılında 2. Murat tarafından yapılmış bu cami. Küçük bir cami. İşte çocuklar ders görüyor böyle burada. Bakın böyle özel ve güzel bir cami. Muradiye Camii 2. Murat tarafından yapılmıştır. İşte 2. Murat tarafından yapılan Muradiye Camii. Bu da Edirne'nin en eski camilerinden bir tanesi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu şekilde. O şeyler de eskiden kalma. İşte çocuklar da teneffüse çıktılar yine, çantaları falan burada ders yapıyorlar. Hoca efendi onlara ders veriyor burada. Ben de fazla rahatsız etmemek adına sesli konuşmuyorum. İşte burada tarihçesi yazıyor, bir de İngilizcesi yazıyor. Bu şekilde. Rabbim 2. Murat Han'dan ve bu camide emeği geçen bütün en ufak işçisinden en büyük mimarına kadar hepsinden Allah razı olsun. Mekanları cennet etsin. Rabbim anne babalarına da cennette müjdelesin inşallah. Bu camide hizmet ettikleri için.
Evet.
Gördüğünüz gibi adamlar o tarihte yapmışlar bu camiyi ama hala ibadet ediliyor ve insanların amel defteri açık. Namazlarını kıldıkça burada insanlar, yani bu camide emeği geçen herkesin amel defteri açık. Burada işte bakın çocuklar ders görüyorlar. Böyle burada seviniyorlar. Yani işte şu an bu çocukların hepsi işte burada ilim irfan gördükçe, yani bu çocuklar böyle burada okudukça, bu camide namaz kılındığı müddetçe ne oluyor? İşte bu camide... Tamam, teşekkür ederim aslan parçası. İşte yani bu çocuklar böyle burada ibadet ettikçe, bu cami ibadeti açık olduğu müddetçe böyle burada işte 2. Murat Han'ın ruhuna sevap yazılıyor ve bu caminin inşaatında kim çalıştıysa, bu yerinden tut, yani bu yeri kim verdiyse, buraya vakfettiyse hepsine sevap yazılıyor. Yani bu tuğlaları, bu taşları kim ellediyse, elleri değdiyse hepsine ayrı ayrı sevaplar yazılıyor. O tarihten bu zamana kadar amel defterleri kapalı değil. İşte bu da İngilizler tarafından zulmen Edirne'ye getirilen ve burada vefat eden Şeyhülislam Musa Kazım Efendi'nin kabri. İşte böyle burada Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala seyyidina Muhammed. İşte burada başka Osmanlı mezarları var. Ama böyle burası bakımsız yani. Gerekli önemi görmemiş. Yani şu an bakın otlar falan büyümüş bu duvar diplerinde. Bu yani bahçesi olsun böyle şey olmamış yani. Tabii aşağıda o Mimar Sinan'ın Selimiye Camii daha bir başka yani. Orası yapılmış. Hemen alt tarafta Çelebi Mehmet Han'ın Ulu Camii var. Eski cami diye geçiyor. Orası da çok güzel bakımlı. Ama bu camiye o kadar gözüken, görünen ilgi ve alaka gösterilmemiş yani. Bu şekilde arkadaşlar. Rabbim ziyaretlerimizi inşallah kabul eylesin. Dediğim gibi kimlerin emeği varsa böyle bu caminin yapılışında, inşaatından, temelinden tut, toprağına kadar hepsinden Allah binlerce kez razı olsun. Mekanları cennet olsun inşallah. Çıkış kapısı oluyor caminin. Muradiye Camii, Edirne. Hemen burada da çeşme varmıştı ama kurumuş. Bu şekilde. Şöyle bir kere tekrar uzaktan çekeyim. Muradiye Camii 2. Murat tarafından 1437 yılında yapılmış.
Evet arkadaşlar, Muradiye Camii'nde gezdik, size gösterdim Allah'ın izniyle. Görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Herkes Allah'a emanet olsun. Muradiye Camii'nin giriş kapısı, ana giriş kapısı. Edirne evliyalarından Şeyh Meti Mehmet Efendi ruhuna Fatiha diyor 1767. Rabbim mekanını cennet etsin inşallah. Onun da türbesi böyle burada. Gelebilirseniz ziyaret edin, ruhuna bir Fatiha okuyun inşallah arkadaşlar.